İyi günler gençler. Dersimiz organik bileşikler. Organik bileşikler daha iyi tanıyabilmek için arkadaşlar organik bileşikleri bir tablo üzerinde anlatarak ilerlemek istiyorum. Organik bileşikleri birlikte bu tabloyu doldurarak tanıyalım. Organik bileşikleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar olmak üzere. Hidrokarbonlarla başlıyoruz. Hidrokarbonlar isminden de anlaşılacağı gibi karbon ve hidrojenden oluşan bileşiklerdir arkadaşlar. Hidrokarbonları ikiye ayırırız. Alifatik hidrokarbonlar, aromatik hidrokarbonlar. Ben hidrokarbonları daha iyi tanımlayabilmek için üç başlıkta inceleyeceğim. Söylediğimiz gibi alifatik hidrokarbonlar, aromatik e, halkalı hidrokarbonlar ve aromatik hidrokarbonlar. Alifatik hidrokarbonlar kendi arasında üçe ayrılır arkadaşlar. Alifatik hidrokarbonların ilk üyesi alkanlar. Alkanlar doymuş hidrokarbonlardır. Doymuş hidrokarbon yapısında pi bağı bulundurmayan hidrokarbonlardır arkadaşlar. Genel formülleri C N H iki N artı ikidir. Pi bağı bulundurmaz. Genel yapılarını çizecek olursak karbon dört tane sigma bağı yapmış şekildedir arkadaşlar. Hibritleşme türünü belirtmemiz gerekirse bütün karbonlar S P üç hibriti yapar. İkinci türümüz alkenler. Alkenler doymamış hidrokarbonlardır. Genel formülleri C N H iki N'dir. Yapılarında bir tane pi bağı içerirler. Daha doğrusu iki karbon arası bir pi bağı şeklindedir. İki karbon arası bir pi bağı.
Bu yüzden en küçük üyeleri iki karbonludur ve en az iki karbonu S P iki hibriti yapar. Genel şeklini çizecek olursak karbon üç tane sigma, bir tane pi şeklindedir. Üçüncü üyemiz alkinler. Alkinler de doymamış hidrokarbonlardır. Genel formülleri C N H iki N eksi ikidir. İki karbon arası iki pi bağı içerirler. En az iki karbonu S P hibritleşmesi yapar. Genel şekillerini çizecek olursak karbon bir, iki sigma, iki pi şeklindedir arkadaşlar. Halkalı yapılarım sikloalkanlar olarak geçer. Siklo yapılarım olarak geçer. Birinci türüm sikloalkanlardır. Orta bölüme yazacağım arkadaşlar. Sebep sikloalkanlar alkenlerle, sikloalkenler ise alkinlerle izomerdir. Yani formül olarak alkenlere benzer fakat özellik olarak alkanlara benzer. O yüzden şuradan yazmak istiyorum. Sikloalkan. Hemen belirtiyorum. Alkan özellikte. Genel formülleri bunlar da doymuş hidrokarbonlar. Genel formülleri C N H iki N. Gördüğünüz gibi alkenlerle aynı formüle sahiptir. Biz buna izomerlik deriz. İzomer kapalı formülü aynı, açık formülü farklı olan bileşiklerdir. Ee, açık formülleri birbirinden farklı olduğu için farklı kimyasal özelliğe sahiptir diyoruz. En küçük üyeleri üyesi üç karbonludur. Şekil olarak gösterecek olursak arkadaşlar en küçük üyesi üç karbonlu olduğundan dolayı üçgen şeklinde en küçük üyesi siklopropan, dörtgen şeklinde siklobütan, beşgen şeklinde ise siklopentanı temsil etmiş oluruz. İkinci üyemiz sikloalkenler. Sikloalkenler alkenlerle aynı özelliktedir.
Doymamış hidrokarbonlardır. Genel formülleri C N H iki N eksi ikidir. Gördüğümüz gibi alkinlerle aynı formüle sahip, izomer olarak isimlendirilir. Aynı şekilde en küçük üyeleri üç karbonludur. Şekilleri çizecek olursak üçgen içerisine pi bağını belirtiyoruz ya da kare içerisinde pi bağı. Karbon sayısı her köşe bir karbonu temsil ettiği için arkadaşlar karbon sayısı arttıkça şekillerle temsil edebiliriz. Aromatik hidrokarbonlar yapısında rezonans bağı bulunduran hidrokarbonlardır arkadaşlar. Ee, altıgen yapımız içerisinde rezonans bağı bulunur. Biz bunlara benzen ve türevleri deriz. En küçük üyesi benzen, C altı H altı formülüne sahiptir. İsmi benzen. Diğer üyesi iki benzen halkası yan yana gelerek oluşur. İsmi naftalin. Üç tane benzen halkası yan yana geldiğinde ise antresan olarak isimlenir. Olarak isim alır. Benzen ve türevleri olarak geçtiği için arkadaşlar benzen halkasının radikal yapısına fenil kökü denilir. Fenil köküne bir tane C H üç bağlanırsa ismi toluen. Fenil köküne O H bağlanır ise fenol. Halojen bağlanırsa benzen klorür, benzen iyodür, benzen bromür olarak, nitro kökü bağlanırsa nitrobenzen olarak isim alınır. Aynı şekilde benzen halk-, halkamıza amino kökümüz bağlanırsa anilin ismini alır. Anilin ismini alır diyoruz. Arkadaşlar organik bileşikleri daha detaylı anlatmış olsaydık bu dönem organik bileşiklerimizde aromatik türlerimizin daha birçok türünü tanımış olacaktık. Benzen, naftalin, antrasen, toluen, fenol ve anilin T Y T ve A Y T konularında karşımıza gelebilecek sorularda tanımamızda yeterli olan organik bileşiklerimizdir. Fonksiyonel gruplarımızı anlatacak olursak, fonksiyonel gruplarımızın ilk üyesi alkol.
ve eterdir. Alkol ve eterler birbirleriyle izomerdir arkadaşlar. İzomer neydi? Kapalı formülü aynı, açık formülleri farklı. Genel formüllerini yazacak olursak C N H iki N artı iki O formülüne uygundurlar. Alkollerin yapısını tanıyacak olursak alkil köküne yani radikal kökümüze O H bağlanmış halidir. Hidrojeni kopartıp yerine R bağladığımızda eter yapısını elde etmiş oluruz. İkinci türümüz aldehit ve ketondur. Genel formülleri C N H iki N O olarak tanımlanır. Aldehitleri tanımlayacak olursak açil kökümüze H bağladığımızda aldehit, aynı şekilde H'ı kopartıp R bağladığımızda ise keton yapımızı elde etmiş oluruz. Diğer fonksiyonel grubumuz karboksilli asit ve esterlerdir. Kendilerine has kokuları vardır esterlerin. Yine genel formülümüzü söyleyecek olursak C N H iki N O iki'dir. Karboksilli asitler karbonil kökümüze H, H kopardığımızda yerine R bağladığımızda ise ester kökümüzü elde etmiş oluruz. Aynı şekilde alkol eter ile, aldehit keton ile, karboksilli asit esterlerle izomerdir denir. Diğer fonksiyonel grubumuz amin, amittir. Amin ve amit birbiriyle izomer değildir arkadaşlar. Peki amin kökünü tanımamız gerekirse radikal, radikal bölümümüze N H iki bağladığımızda amin, açil kökümüze N H iki bağladığımızda amit olarak isimlendirilir diyoruz. İsimlendirme konusunda eğer alkanları isimlendiriyorsak arkadaşlar karbon sayısını Latince rakamlar söylenir. Karbon sayısına göre sonuna an eki getirilir arkadaşlar. Alkenler aynı şekilde karbon sayısına bakılır. Sonuna en eki getirilir. Alkinler karbon sayısına bakılır. Sonuna in eki getirilir. Fonksiyonel gruplarımızda alkollerden bahsediyorsak yine karbon sayısına bakılır, Latince rakamı söylenir, sonuna ol eki getirilir. Eterlerde oksi eki getirilir. Aldehitlerde al, ketonda on eki getirilir. Karboksilli asitlerde oik asit, Oik asit. Esterlerde oat eki getirilerek isimlendirilir. Amin ve amit grubunda da karbon sayısına göre sonuna amin ya da amit eki getirilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar bizim organik bileşiklerimiz. Organik bileşikleri tablo olarak tanımlamamız gerekirse şekilde görüldüğü gibidir. Organik bileşiklerimizi bu tabloya bakarak tanıyabiliriz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.